Dışarısı çok soğuk ya. Artık bir yere gidelim, bakın sesim gitti ya. Sesim gitti. Tails neredeyiz? Hadi bebek Sonic'i bulalım.
Enes amca çok yakınlaştık. Neredeyse dibindeyiz. Şuradan şöyle şu tepeye doğru gideceğiz.
Tamam gidelim ya. Sen de mi hasta oldun? Herkes hasta olmuş ya. Kedi çocuk sen de.
Evet Enes amca ben de hasta oldum. <laughs> Of, sesim çok kötü.
Tamam dur dur. Geldik neredeyse. Geldik tepedeyiz Tails. Ne yapacağız şimdi burada?
Enes amca burada bir yere kur... Aa, dumanı da görüyor musun Enes amca?
Aa görüyorum, o duman ne?
Hadi oraya gidelim çabuk.
Tamam hadi gidelim. Ay Tails dikkat et. Ya hop şuradan şöyle, hop buradan böyle koş koş koş. Dumanı çok merak ettim. Acaba ne var o şu an orada? Çok merak ediyorum. Hemen ben gitmem lazım. En önden giden kazanır. İlk giden ikiden kazanır. En son gelen de top olsun. Top. Bildiğin yuvarlak top olsun.
Hayır ben olamam. Hayır hayır lütfen.
<laughs> Gene çocuk oldu. Tamam geldik. Vay canına. Bu ne böyle? Ha? Aa bebek Sonic'in burada ne işi var ya? Aa, kedi çocuk ne itiyorsun?
Aa, Enes amca düştüm düştüm yani. Aa!
Ah, ya Tails niye itiyorsun ya? Ne yapacağız biz burada? Biz niye buraya ittin?
Bilmiyorum Enes amca. Burada bir şeyler yapmalıyız. Benim süper kahramanımı lütfen kurtaralım Enes amca hadi.
Ya nasıl kurtaracağız bilmiyorum ki. Bebek Sonic duyuyor mu? Bu galiba robot. Buna bir şey yok.
Enes amca şuraya bak.
Oha, o ne öyle?
Enes amca oraya çıkmalıyız kesin.
Tamam Tails bizi çıkartabilecek mi?
Bir dakika Enes amca hemen ceplerimi kurcalıyorum. Belki işimize yarayacak bir şey çıkar. Bir şeyim var aslında Enes amca. Onu kullanabiliriz. İşte bu.
Oo süper. Geç kedi çocuk, ilk ben çıkacağım.
Enes amca hayır ilk ben çıkacağım. Hayır ilk ben çıkacağım.
Hayır ilk ben çıkacağım. Hayır ilk ben çıkacağım. Hayır ilk ben çıkacağım. Şöyle hop şuradan şöyle. Ah ah hadi çıktım. Ya of ya yine çıkamadım. Çık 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 çık. Hayır ilk ben çıkacağım. Hayır hayır hayır. Kedi çocuk çıkamaz. Kedi çocuk çıkamaz. Ya of ya kedi çocuk çıktı ya.
<laughs> Ben çıktım Enes amca. Olamaz. En sonunda ben çıktım Enes amca ya. Of.
Neyse gelin gelin. Dikkatli bir şekilde gelin. Bebek Sonic'i bulalım ya. Hı? Oo.
Enes amca hazine. Ben hazineyi çok severim.
Oo. Aa.
Aa!
Tails, Tails neredesin? Burada mısın? Tails de mi düştü? Eyvah. Durun bakayım. Bu ne böyle? Oo hazine var, jet ski var. Bu bebek Sonic jet ski de. Ah, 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 ölüyorum. Ah, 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 ah. Öleceğim öleceğim öleceğim. Ah, bu ne böyle? Kedi çocuk bu ne böyle?
Enes amca dikkat et.
Aa, burası neresi böyle? Oo, oo, bir dakika. Yanlış yere gidiyorum. Öleceğim. Aa, ölmedim. Kedi çocuk. Tails orada mısınız?
Geldim Enes amca burası neresi böyle?
Bilmiyorum ki. Ha? Eyvah, bu ne? Aa, bu bebek Sonic.
Aa bebek Sonic canım kardeşim ne yaptılar sana? <laughs>
Dur dur kedi çocuk, bu maket galiba. Hey sen maket misin? Galiba maket bu.
Ha tamam o zaman Enes amca vallahi çok korktum ya.
Bunlar ne böyle? Bu ne böyle, elinde şey tutuyor. Gülle mi tutuyor? Işık bir şey tutuyor. Şunlara bak. Çok garipler. Bir de şunlara bak. Ellerin kılıçlar girmiş her yerlerine. Her yerde kan var. Çok kötü. Tails. Ha, Tails.
Geldim Enes amca sorun yok. Şimdi ne yapacağız? Buradan devam mı ediyoruz?
Evet tails gel beni takip et. <gasps> Eyvah buralara ne olmuş böyle? Kim yapmış bunları ya? Baksanıza şunların hallerine. Bu çok kötü. Eyvah bomba var. Sakın dikkat edin.
Eyvah dikkat edin Enes amca, sakın çakmakla açıp patlatayım demeyin.
Tamam tamam dur. Dikkat edin, yanlış bir yere de basmayın. Belki patlarız falan. Eyvah harita var. Burada eyvah bunda ne yapıyorlar insanlara?
Aa, Enes amca ben çok korktum. Ben de Enes amca çok kötü bir şey bu.
Evet çok kötü. Durun durun. Bu ne? Ay içinde adam var bunun.
Aa!
Ah, dur dur bağırma. Dur bu ne böyle? Ay bunun içinde adam var. Bu ne ya? Bu nasıl bir yer? Ha burada bir kapı var. Koştum koştum. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Aa burada bir şeyler yazıyor. Kırmızı yol parkura gider. Yeşil yol çıkışa gider. Gri yol soru işareti.
<laughs> Ne yapıyorsunuz siz bakalım he?
Ha? Siz nereden geldiniz? Bunlar yoktu.
Eyvah! Enes amca bunları. Aa! Enes amca! Eyvah! Enes amca kaçmalıyız.
Kaçmalı mıyız? Bir dakika ben bunları öldürebilirim. Bu ne? Hiçbir şey yok sandıkta. Şunları öldürün. Geldi geldi şunu tut. Tez şunu öldür. Şunu öldür şunu. Gel gel çocuk al şunu. Al bir tane daha. Bir tane daha. Ölmüyor lan bunlar. Eyvah biz bunları öldüremeyiz. Kaçmamız lazım. Yürüyün. Kırmızı yoldan kedi çocuk sen git. Gri yoldan da sen git Tez. Tez yürü gri yoldan. Çabuk. Kapattım kapıyı. Yürü yürü yürü. Eyvah. Buradan böyle gidiyorum. Koştum yeşil kapıdan. Nereye gideceğim? Sol sağ sol. Kaçıyorum kaçıyorum koşuyorum. Koştum. Yeşilden dümdüz devam ediyorum. Bura nereye çıkıyor? Umarım doğru yoldur. Umarım doğru yoldur. Gidiyorum. Eyvah acaba diğer çocukların oldu. Kedi çocuk acaba ölmemiştir ya. Ben ölmedim halen de. Umarım ölmem. Ah, birisinin ölme sesi geliyor. Lütfen tails meyiz ölmesin ya. Şuradan şöyle gidelim. Şuradan şöyle koş koş koş. Buradan nereden? Ah buradan. Burası neresi? Ha? Ben bir yere geldim. Kedi çocuk. Kedi çocuğun yolu burası da. Ben <laughs> ya ne yapacağım? Açıyorum kapıyı açtım. Ha? Bu ne böyle?
Aa, Enes amca geldik.
Ha? Dur bekle. Kedi çocuk dikkat et.
Tamam Enes amca, tails de benimleydi. Aa tails! Aa, olamaz! Olamaz!
Eyvah ne yaptın tails?
Biraz şaka. <laughs> Şakaydı yani.
Ya bebek sonic gibi olma.
Ama ben onu çok seviyorum bebek Sonic'i. Hadi Enes amca biz gidelim.
Tamam hadi gel gidelim. Yine öldük kedi çocuk. Dur bizi şuradan şuraya atladım. Buradan buraya. Buradan buraya. Of. <laughs> Dur dur ben de ölmek istemiyorum. Tails geliyorum. Hop buradan böyle.
Hadi let's go Enes amca gidelim. Kedi çocuk zaten öldü. Biz buradan gideriz.
Buradan nasıl gideceğiz? Bu ne böyle? Aa görünmez bloklar var tails görüyor musun?
Nasıl? Vay canına Enes amca nasıl fark ettin hemen?
Ben fark ederim. Gel gel. Sen benimle gel. Şuradan şöyle. Tamam. Buradan böyle. Buradan nereden? Aa buradan. Tamam. Etrafa bakıyorum tails. Buradan galiba gideceğiz. Aa doğru gidiyorum. Bir dakika. Korkuyorum. Aa buradan. Tails gel beni takip et.
Enes amca önden sen gitsen.
Yok yok tails önden sen git.
Aa yine öldüm ya of ya.
<laughs> Kedi çocuk. Tails hadi önden sen git.
Tamam Enes amca gidiyorum bak beni tek bırakma lütfen.
Tamam tamam. Tek bırakmıyorum seni. Hadi sen git önden.
Tamam gidiyorum. Ah buradan gidiliyor. Tamam buradan böyle gidiyor.
<laughs> Tails hadi. Hadi. Oradan nereye? Peki oradan nereye? Tails yanlış gidiyorsun orada.
Aa!
Eyvah yanlışlıkla tails düştü. Kedi çocuk sen mi geldin?
Selamun aleyküm. Şimdi buradan buraya atlıyoruz.
Atla bakalım kedi çocuk nasıl atlıyorsun?
Aa!
<laughs> Nasıl öldü? <laughs> Kedi çocuk ya. Dur tekrardan gidelim şöyle. Şuraya atlayamadı arkadaşlar. Eyvah ben de atlayamıyordum. Vallahi biz de komiklik duruma düşüyorduk. Buradan buraya. Hop buradan böyle atladım. Eyvah dur düşmeyeyim. Tam düşmedim. Buradan buraya. Buradan nereye? Buradan böyle. Hoppala çıktım, çok iyiyim. Buradan böyle. Burada bir kapı var. Aa, eyvah bu ne? End portalı. Kedi çocuk Tails neredesiniz? Kedi çocuk Tails. Ya neredesiniz? Ha kedi çocuk.
Enes amca geldim ben geldim.
Kedi çocuk ne yapıyorsun? Bu tarafa geleceksin.
Nasıl? Aa doğru.
Gel bu tarafa gel. Oradan çık. Heh gel böyle.
Tamam Enes amca geldim sayılır. Gelemiyorum.
Ya kedi çocuk ne yapıyorsun? Buraya gelsene normal.
Nasıl? Aa düştüm. Enes amca yardım et.
Dur hemen yardım ediyorum. Gel şöyle. Ha gel.
Aa Enes amca geliyorum. O nasıl yardım? Aa!
<laughs> Teyze hadi sıra sende.
Geliyorum Enes amca. İzle şimdi beni. Bak ben az önce burayı yapmıştım ya. Onun için biliyorum nasıl yapacağım. Buradan böyle hop. Buradan kısa yolu var mıydı ya bunun? Hatırlamıyorum ki. Buradan böyle atlasam. Tamam buradan böyle. Buradan böyle. Of çok iyi yapıyorum Enes amca.
Evet. Kedi çocuk nerede? İlk baştan mı başlayacak?
Galiba Enes amca. Bak şimdi buradan böyle gidiyorum. Buradan böyle.
Dur bekle ben yatağımı koyayım bu arada. Ne olur ne olmaz. Burada ölürsem en azından burada doğayım. Tamam yatağa da sağ tıkladım oldu. Heh, Tails nerede? Tails geliyor musun?
Geliyorum Enes amca. Kedi çocuk nerede peki?
Bilmiyorum ki, galiba öldü ya.
Of ya öldüm tabii, ölürüm Enes amca. Sen beni öyle ittirirsen.
Ben seni bilerek ittirmedim ki. Tails orada nasıl geçeceksin?
Buradan nasıl geçeceğim Enes amca? Nasıl? Yardım et Enes amca.
Dur onu kır tamam. Gel onu kır tamam. Şimdi atla oradan gel öyle.
Tamam geldim Enes amca. Çok teşekkürler.
Rica ederim de onu oraya koymayacaksın. Gel dümdüz gel.
Nasıl, dümdüz mü? Ha tamam.
Evet sonunda gelebildin Tails. Şimdi kedi çocuk hadi gel sıra sende. Kedi çocuk ya bu kedi çocuk yapamıyor. En iyisi ışınlansın.
Aa ölüyorum, lütfen yardım et. Aa.
En iyisi ışınlansın. <laughs> Tails böyle olmaz.
Tamam ışını al Enes amca. Sonra buraya girelim.
Başımıza kötü bir şey gelmez.
Enes amca buna böyle buradan mı geçeceğiz?
Evet sakın gireyim demeyin.
Eyvah Enes amca o zaman sen önden sen. Haydi bakalım aslanım benim.
Ya dur kedi çocuk başlama ya.
Hadi Enes amca hadi yaparsın, ben sana güveniyorum. Bir tane de öpücük atayım ben sana.
Ya öpücükle olacak şey mi bu? Neyse giriyorum bakalım end portala. Hop! Ha! Eyvah! Kız merhaba. Ya.
Sen Enes amca gel buraya, seni öldüreceğim.
Aa, yardım edin. Tails, Tails yardım et. Bebek Sonic. Aa, bebek Sonic.
Enes amca yardım edin lütfen.
Ya şunu öldürün. Tails, öldüreceğim seni. Al sana, al sana. Knuckles seni öldüreceğim. Gel buraya. Yardım edin. Tails kedi çocuk.
Enes amca vay canına nasıl öldürdün Enes amca?
Aa, öldürdüm. Ha, ha, bebek Sonic. Bebek Sonic yardım edin. Bebek Sonic gel. Bebek Sonic iyi misin?
Enes amca yardım edin. Bundan nakış binaydı buraya göre elimi kapattı.
Ağlama ağlama. Tamam hadi gelin çıkalım şuradan. Hemen kaçalım. Acilen kaçmamız lazım arkadaşlar. Knuckles askerlerini çağırmadan. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için arkadaşlar like atmayı, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Size seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Kahramanımı buldum. İş işin canım arkadaşım Peach. Adamın dibisin ki çocuk, adamın dibisin. Sen de adamın dibisin. Pardon, adamın içisin sen, içi dibi değil. Sen Ne içi anne.
Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar, sizleri seviyorum. Yanında iki tane güzel video var. Onları tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu videoyu sizden 4000 like bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.